Evet arkadaşlar. Tekrar P K X'de oynuyoruz. Bugünlük umarım en iyi YouTuber'lardan biri olur. Neyse. Umarım bugün kaçıncı gelişim oldu bilmiyorum. Ama her gün aktifim. Her gün P K X D'de aktifim. Evet, geldik. Şimdi buradan ödülümüzü alalım. Biraz kastığı için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Niye şimdi kasacak tuttu ya? Bakalım kulübümüz. Bu arada kulübümüzün adı bu arkadaşlar. Kulübümüzün adı bu. Birinci sıradayız. Avengers'ı geçtik bile. Çok basit. Kolay lokma. Altın seviyeye geldik ve birinci sıradayız. Dünya rekorlardan sıralamada hiç yokuz. Evet. Ama inşallah dört bine de geliriz. beş yüzlü bıraktım. Aha bak. Yani beş yüz otuz beş aslında. Evet. Şimdi sıradaki ödülleri alalım. Bana dün bu çıkmıştı ya. He bak, hayır dün bu çıkmıştı, evet. Umarım tekrar çıkar. Ah la. Ah be, yok çıkmadı. Sırada bu var. Hadi bak. Hadi arkadaşlar hep birlikte açalım. Açtım. Koltuk çıktı. Puh. Neyse tekrar bunu aç. Dur, bir taktik biliyorum. Eğer olursa gerçekten güzel olacak. Evet. Hadi bakalım. Bura niye böyle ya? Neyse. Hadi bakalım, umarım Joker gelir. Hadi Joker. Joker. Ya da para da gelseydi. Para gelse iyiydi ya. Abi para gelseydi iyiydi. İyiydi la para.
Yalnız gerçekten çok güzel şeylerim var bak. Bütün her şeyim var. Lan balık tutmuştum ben geçen. Ya kardeşim bir git ya. Bizim işimiz var burada. Sen salaksın. Bunu niye aldın lan? Lan oğlum bunu alacağına git kendine motor siklet al. Allah Allah salak. Neyse. Bu hiç kasmazdı. Niye oldu böyle ya? Hadi abi paralı bir altınla bir şey gelsin artık. Sıkıldım. Gerçi bunun ikincisi. Artık bu çıksın oğlum. Ben bunu almayı düşünüyordum bak. Ben bunu almayı düşünüyorum da. Yok almayı düşünüyorum. Vazgeçtim oğlum. Oğlum üç yüz elmas ne? Ben iki yüz elması boşuna al. An bir isim çıkmıştı da. Şimdi geri geldim. Şimdi beş yüz elma. Hayır beş yüz. elli elması da alınca etti iki yüz. dört. Ama bu çok daha pahalı. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada aça aça mı gideceğiz? Kafaya mı yiyeyim? Şimdi buradan aça aça iki yüze kadar mı gideceğiz? Yoksa günlük çarktan elli elmas gelmesini mi bekleyeceğiz? Buradan da gelebilir de bu düşük oğlum. Bu vallahi daha düşük lan. Bana bu çıkmıştı değil mi? Bak bana bunların hepsi çıkıyor. Ama niyeyse bunların hiçbiri bak hiçbiri çıkmıyor. Niyeyse. Artık oyun beni, artık oyun bana yasak mı koydu? E, elmas almayın diye. Yalnız ciddiyim gerçekten o çarktan Joker Sadık Dost çıkardım. İki tane çıkardım aslında. Birini satmıştım. Onun karşılığında Lan. Onu hay onun karşılığında bunları filan aldım. Tabi bunlar çok değildi, biraz şey yap. Seni taşıyayım mı? Taşıdım canım. Ayıcık istiyor. Hmm. Yes. Lan! Gel. Ay. Benimkine de. Hadi. Haydi. Ulan eşek herif. Benimkini yapmadı eşek. Ana bir gün kalmış. Dur. Altın! Altın pantolon! Altın pantolon gelecek. İşte bu! Bak geçen sezon bana gümüş kulaklık verdiler. Gümüş uçan kulaklık verdiler. Bir de kanat verdiler. Ayakkabılı ama kanat. Ve şimdi de altın. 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 Pantolon. Altın pantolon. Bir de yanına da on bin elmas geliyor. Yanına da elli elmas. Burada elli elmas cepte. Oğlum bu arada düşündüm de. Var mı lan öyle bir şey? Dur lan söyleyeceğim admine. Admin! Söyle yavrum. Heh. Şimdi senin vereceğin, vereceğin zırhlar özellikli mi? Değil ama tamamlanınca onu söyleyemem. Söyleyemez. Acaba ne olacak? Yani özel güç veriyor mu? Kesinlikle. Hmm. Acaba ne özelliği verecek? Oğlum ne özelliği verebilir? Uçma, uçma özelliğini verir belki.
Evet. İbo gel hadi. Üstüne bineyim. Hadi bakalım. Haydi oradan oraya zıplayacağım lan, özlemişim öyle. Dur oradan şu çiçeğin üstüne atlayacağım. Gel çiçek. En iyi saklanma yeri. Diyeceğim de her, herkes görür oğlum. Gel seveyim biraz seni. Seveyim seveyim. Gel bir de kucağımda taşıyayım seni. Hep sen mi beni taşıyacaksın lan? Allah! Neyse üstüne bineyim. Oğlum bak. Senin boynun buraya yetişemiyor. Ama bak ben bunu alırsam tam boyutumuzda. Hatta daha büyük oluyor. Sapkamız be sayesinde. Ee, bu bak burada itlik pislik edecek. Burada hayvanlık edeceğini söylüyor. Sehirleri yok edeceğim diyor. Neyse yeni güncelleme geldiğinde ya da dur. Bir gün sonra, bir gün on saat sonra yanınızdayım.